Bir sene önce ama.
Sizce en başarılı YouTuber kimdir?
YouTuber. Aman Rayman. <laughs> Diğer YouTuber'lardan daha samimi geldiği için.
Rayman.
Abi ben de Rayman diyeyim. Ben anlamam ki öyle şeylerden.
Bence de Rayman. Adamın şarkıları bir kere karizma yani.
Oha.
Rayman.
Oha oha.
En beğendiğiniz, en başarılı bulduğunuz YouTuber kimdir?
Mustafa Emre Yıldız.
Neden?
Çünkü çok yakışıklı.
Bu ünlü olmuştu, hatırlıyor musun?
Tamam, en başarılı bulduğunuz YouTuber kimdir?
Ee, Danla Bilic. Seviyorum kadını.
Benimkisi Rayman. Sempatik buluyorum, başarılı buluyorum. Hoş yani.
Kafalar.
Kafalar.
Ya sürekli komik videolar çektikleri için ilgimizi çekiyor. Kışkırtmalar falan.
Yani videoları sürükleyici, hep aynı bir noktada takılı kalmıyorlar. Sürekli olarak farklı farklı şeyler yapıp insanların ilgisini, dikkatini çekiyor.
Rayman!
Arkadaşlar en başarılı bulduğunuz YouTuber kimdir?
Rayman. Yani çünkü çok başarılı. Şarkısını da biliyorsunuz. <laughs> Söylememe gerek yok. Tabii ki de çok yakışıklı bence. En yakışıklısı o. Bütün her,
Benden sonra. Uy.
her yerini.
Yok. <laughs> Yok.
Benim de bulduğum yok. Zaten ben sosyal medyada fazla takılmıyorum.
Sanırım Enes Batur.
Sizinki ne? En sevdiğiniz?
Bence de öyle. Çünkü o kadar saçmalayarak <laughs> bir de düşük düzeylerdeki insanlara saçmalayarak bir de düşük
Batur dedi.
Enes Batur mu dedi?
düzeylerdeki insanlara bilmiyorum yani seviyesi düşük bir şekilde hareket edip o kadar insanı
Yani genç kitleye hitap ettiği için bence öyle olduğunu düşünüyorum.
çocuk kitleye, çocuk kitleye.
Ay, çocuk,
Merhabalar.
Muti ve Tayfa. Eyvallah kanka. V I P'in geliyor birazdan. B G, B G, Memre Yıldız, Barış Özcan, Ali Biçim, Memre Yıldız, Berkcan, B G, B G, Efe Uygaç, Muti, Mustafa Emre, Muti, Muti. Benim chatim de beni seviyor. Biz de küçük bir aileyiz. Ne diyorsun? Ufak aile. Çekirdek.
Merhaba.
En başarılı bulduğunuz YouTuber kimdir?
Vallahi şimdi en başarılı buldum. Türk, Türk Telekomlar yani ben şey diyorum.
Doğru.
Efendim nerelisiniz?
Suriyeli.
Efendim sizce en başarılı YouTuber kimdir?
Mahmut Mahmut Bitar. Mahmut Bitar.
Sizce en başarılı YouTuber kimdir?
Bunlar yabancı belli ki.
Haydi. Rayman.
Ben Orkun. Orkun Işıtmak, onu seviyorum. İçerikleri güzel onun. Hoşuma gidiyor, beğeniyorum.
Ben hiçbirini başarılı bulmuyorum. Çünkü hiçbirinin ülkemize hiçbir
Ali Mesut İbrahim Tilaver mi? Ne? Yumicin direkt onu izleyeceğim. Ali Biçim, Mesut.
Ha, video oydu zaten, görmedin mi sen?
Hangisi?
Sana gönderilen videolardan biri.
faydası yok.
Lan onu niye izlemiyorsun o zaman? İbo var içinde amına koyayım, delireceğim.
Tamamen gereksiz buluyorum.
Sizce en başarılı YouTuber
İbrahim Tilaver.
Ben Tilaver canım.
Sarı. Sizin mikrofon, sarı mikrofon. Vallahi montaj kralı. Ne atsa hep gülüyoruz. Hep eğlencenin adresi burası. Sarı mikrofon. Merhabalar.
Merhabalar.
Bir Allah'ın kulu Berkcan demiyor mu ya?
Bulduğunuz YouTuber kimdir?
Rayman.
Rayman!
Ben genel olarak Tepki Kolik'i izliyorum.
Gaga Bulut, bir de Kerimcan Durmaz. Açıklamayayım şimdi kardeşim ya. Tamam hadi. Seviyormuş.
Bence Oğuzhan Uğur. Çünkü edindiği konular bence günümüze daha uyarlanmış konular ve daha modern konuşuyor diye düşünüyorum. Oğuzhan Uğur'u seçiyorum o yüzden.
Oğuzhan ama.
Çünkü hem çok komedi başarılı hem
Kim?
Uğur'u seçiyorum o yüzden.
Sarı mikrofon. Çünkü hem çok
Sarı mikrofon,
Sarı mikrofon.
komedi başarılı hem de engellilerin hayallerini gerçekleştiriyor.
Bence Rayman.
Rayman!
Çok hızlı <laughs> şey yapıyor abi. Sempatik, aynen, çok sempatik.
Benim için Oğuzhan Uğur'dur.
Sarı mikrofon.
Berkcan Güven. Çünkü
Kardeşim benim. Adamsın lan sen.
Gel lan buraya, ipini vereceğiz.
yani Öz, kendine öz içerikleri daha rahat çıkarttığı Diğerleri de birbirinden kopya çekip attığı için daha çok Berkcan Güven'i takip ediyorum.
Adamsın lan sen. Eyvallah.
Orkun Işıtmak.
Neden?
O gençliğinden, çocukluğundan beri bu sektörün içerisinde. Bir de çok kaliteli yapımları var. Kamerası olsun, montajı olsun, çok kaliteli geliyor bana.
Davie beş yüz dört çünkü bayağı iyi bas çalıyor yani, basit bir şey.
Ya ben çok takip etmiyorum böyle şeyleri.
En başarılı bulduğum YouTuber Oğuzhan Uğur.
Ha, Oğuzhan Uğur herhalde. Enes Batur ve Kafalar. Çünkü Enes Batur'un dokuz milyon abonesi var. Kafaların da yani çok güzel.
Merhabalar.
Hoş, evet merhaba abi.
Merhaba abi.
Abi Rain Man var, yeni şarkısı Derdim Olsun. Kral ya, güzel şarkı.
Kral ya, adamsın lan.
Kadehler dolsun.
Rain Man var, Delimine var şu an yükselişte.
Abdü.
Enes Batur'u sevmiyorum. <laughs> Öyle abi ya, Rain Man'le Delimine.
Enes Batur çünkü samimi.
Evet, videoları güzel. Komik yani.
İnsanın içini ısıtan bir tip.
Evet, Delimine de var güzel.
Kesinlikle Enes Batur. Son kararım Enes Batur.
Bence Orkun daha iyi ya.
Kafalar. Videolar.
Kafalar.
Videolarını beğendiğim için.
Videoları videoları komik komik diye.
Ee, Enes Batur çünkü izleyici kitlesi küçük yaş olduğu için.
Bence Orkun Işıtmak.
Bence Oğuzhan Uğur. İçeriklerini beğeniyorum yaptıklarından dolayı.
Bence Rain Man.
Utku Uzun.
Enes Batur.
Neden?
Çünkü çok fazla abonesi var.
Enes Batur. Ya en çok onu popüler olarak görüyoruz çünkü. Onun videolarını görüyoruz. Ben gurur duyulacak bir şey yaptığını pek zannetmiyorum.
Enes Batur abi.
Neden?
Ee, video çekiyor. Çok güzel videolar.
Video çekiyor. İyi
var. Minecraft izliyorum, her gün izliyorum Minecraft'ını. Başak ablamla ayrıldılar ama keşke ayrılmasalardı ama Enes abim yani adamın dibi. O şey Rain Man son iki harfi, onu hiç sevmiyorum. Sevmiyorum kanka.
Rayman'i neden
Rain Man son iki harfi. E N.
Sevmiyorsunuz?
Özenti.
Hani adamın son iki harfi falan muhabbeti vardır ya mesela. Adamsın ama son iki harfi falan gibi.
Ben açıklamayı gerçekten algılamaya
Tam yakışıklı hanımla kıskandığından değil, yanlış anlamayın ama yani işte bıyık bırakıyor. Yok Rain Man filmden ismini falan alıyor. Saçma sapan abi.
Reynmen'in altmış milyon izlenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Tabii ki bot.
Vallahi YouTuber Rain Man olabilir.
Yani kafalar. Yani bir seneden beri onları izliyorum. Tabii Reynmen de var. Bu ikisi.
Enes Batur'dur bence. Yani adamın izlenmesi çok, yaptığı şeyler çok değişik diyebiliyorum.
En başarılı bulduğunuz YouTuber kimdir?
Berkcan Güven. Net abi.
Neden?
Net.
Adam işte. Bak seri. Hiç bırakmıyor. Diğerlerine söz hakkı bile tanımıyor. Adam. Adamsın kardeşim sen.
Burak oyunda gelmeyecek mi gerçekten?
En komiği o.
Barış Özcan. Neden? Çünkü Kendine özel
şov yapma.
Bunlar niye bu çocuğu tutuyorlar?
İçerikleri var. Yani orijinal.
Türkiye'nin en iyi kanallarından biri Sarı Mikrofon. Gerçekten. Aynen. Aynen. Mükemmel.
Aynen.